Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bittim.
Bugün tek başıma açtım yayını. Neden tek başıma açtım? Ya dur sen ya.
Siz hayırdır oğlum?
Ya. Getir kanki.
Lan tut lan.
Kolum. Kolum çok acıdı.
Hemen şöyle kamerayı sağa doğru alalım.
Sen var ya bittin ya gerçekten bak.
Emre'ye bir kışkırtma çekeceğiz.
Sen.
Birazdan çok değişik tecrübeler yaşayacak. İsterseniz çok bekletmeyelim.
Allah Allah.
Emrah, arabada bir tıraş <laughs> makinesi var.
Makineyi getireyim mi? Aynen.
Onu da alalım kanki.
Tıraş makinesi olmaz.
Yok yok, şaka şaka, o şaka. Bu da kırmıştın ya.
Tıraş makinesi.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Ya sen zaten bak oyun kazanamayacağın için böyle bir yol seçtin işte bak.
Evet.
Ben zaten biliyordum böyle olacak.
Evet.
Buraya da biz oyun oynamak için getirdin.
Evet. Evet. Evet.
Siz de alet oldunuz buna.
Evet. Evet.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah. Bunların devamı gelir ama.
EKARE YouTube kanalındasınız. Ayrılmayın, geliyorum. Arkadaşlar bunu neden giydirdim? Bu bir, yani üzeri kirlenmesin diye aldığımız önlem değil. Ya bizim burada damat tıraşları meşhurdur diye. Damat tıraşlarında hani böyle önlük falan koyarlar ya.
Sen göreceksin tıraş.
Onun gibi bir şey.
Kes tıraşı hadi be.
Şimdi arkadaşı ilk önce yumurtayla saç pigmentlerini besleyerek başlayacağız.
Yapma yumurta.
Vallahi bak acıyorsa o da kafadan sekti.
Kafadan sekti. <laughs>
Ah.
Abi.
Yavrum.
Abi kokuyor ya.
Sen bak şöyle nasıl kırmıştı? Böyle kırmıştı değil mi? Bir de böyle yapıyor.
Önde.
Tamam tamam dur dur dur. Tamam tamam dur. Hadi bana.
Ben sana oyun kaybetmene rağmen böyle yapmadım abi.
Böyle yapmıştın değil mi?
Böyle yapmadım işte ama.
Öyle yapmadın mı? Şunu bir daha denemek istiyorum ya.
Sekiyor.
Vallahi.
Ya yeter bak, tamam yumurta kırma bari be.
Bak şunu böyle bir daha.
Abi acıtıyor ya.
Gerçekten acıtır bu.
Ya.
Kanki helal et vallahi, çatıyı da boyadık.
Saçlarını besler ama. Helal olsun.
Ama böcek möcek gelmez artık.
<laughs>
<laughs>
Pantolonu.
Anatolian House'dayız arkadaşlar. Demirciköy'de, Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı. Çıkın çıkın gelin.
Tamam bak yeter. Oyun kaybettin, 3 tane kırdık ya. Ceza 3 tane kırdık zaten.
Bir şey diyebilir miyim?
Sokacağım kışkırtmana ya.
Bak bir şey diyeceğim. Çeksene şurayı. Bak. Bunun intikamı alınmaz mı?
Sansür koy oraya.
Bunun intikamı alınmaz mı?
Alınır.
Ayağımın ucunu görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Senin bir yerin kirlendi mi sen bana yumurta vururken? Ha?
Ya ben mi kirlettim senin ayağını?
Kirlenmedi. İlk önce süt ve süt ürünlerinden, yumurtadan,
Abi yapma ya.
kalsiyum içerikli şeylerden gidiyoruz.
Bak gerçekten zarar verir. Yapma bak süt.
Ya süt zarar verir mi?
Vermez.
Faydalıdır.
Bak 3 kişi var arkadaşlar burada benden hariç. Şimdi oylama yapıyoruz. Demokrasiye inanırım.
Ya
Zarar verir mi?
Hayır.
git be.
Vermez diyorlar.
Ya sen
Ama bu pis bir süt. Aman pis diyorum. Pis ne? Bu şey bir süttü.
<laughs> yapma.
Ekşimiş.
<laughs> Sen söyle.
Bak abi.
Aynen. Bozuk bozuk. Bozuk süttü bu.
Gerçekten bozuk süt.
Evet.
Bak neydi? Neydi kanki? Süt, bal, yumurta mı?
Sen var ya, sen ikinciye iyi hazırlan bak cidden bak. Senin var ya.
Süt, bal, yumurta mıydı?
Bak bugün ne yapabiliyorsan yap. Bak o kadar söylüyorum sana.
Emre. Emre Bey.
Süt, bal, yumurta mı?
Emre Bey.
Bak o kadar söylüyorum ya. Abi dökme bak kola. Dökme bak.
Sendeyiz Engin Bey.
<laughs> Bak süt, bal, yumurta. Bak gerçekten çok iyi gelir. Bak, bak süt var, yumurta da var, bal yok.
Üzerine de kola geldim mi?
Daha faydalı.
Balda kendisi.
Abi. De kolayı dökme bak.
Şey var ya içinde şeker.
Asitli bu, asitli, dökme şunu.
Güya espri yaptım.
Ha espri de gerçekten şekerli ya.
Ben espri yapmıştım zaten, sana dememiştim.
Ya bak yüzüme geliyor.
Oh! Yedire yedire şöyle.
Abi. Yapma bak ya. Yapma bak şunu, yeter artık, tamam. Tamam.
Gerçekten istemiyor musun? Ha? İstemiyorsan bırakayım.
Bırakma bırakma, yap ya. Gerçi yap yap.
İstemiyorsan bırakayım.
Dediğim gibi elinden geleni yap.
Vallahi bırakabilirim. Bak gerçekten bırakabilirim.
Tamam, elinden geleni yap bugün.
Bırak da bırakayım.
Tamam. Bırak. Tamam bırak o zaman hadi.
Peki. Tamam yapma. Tamam peki yapmıyorum. Şimdi bak şifaya gel.
Eyvah.
Bak şifaya gel bak.
Ne o? Ne o?
Bak bu ne biliyor musun?
Ne o?
Benim midem bulandı şu an.
Bu ne biliyor musun?
Ne o?
Dur bir kokusunu bir şey yap. Bir de böyle şey olsun. Challenge gibi.
Açılmıyor.
Kokusundan anlayabilirsen tamamını dökmeyeceğim.
Ben açabilir miyim? Tamamını dökme abi zaten.
Bir
Bak bunlar sen araştırdın mı bunlar kafaya dökülüyor mu diye.
kokusundan bir anlamaya çalış. Neler var. İçinden bana 3 tane madde say. İçinden 3 tane madde say içinden vallahi dökmeyeceğim.
Ya çek şunu be. Ya koklayamıyorum, ne maddesi sayacağım ben.
Hadi. Ya içinde olanlardan 3 tanesini say vallahi dökmeyeceğim.
Sirke.
Yok.
Peynir suyu.
Bir hakkın kaldı.
Tam çek.
Oğlum çok kötü midem bulandı ya.
Vallahi çok kötü bir şey bu.
Abi yapma ya. Bu damat tıraşında bile yapılmıyor ki bu ya. Bak gözüme, gerçekten gözüme girdi.
Vallahi kusuyorum.
Abi bir peçete falan ver lan, harbiden gözüme girdi.
Oğlum o... Evet.
Peçete var mı?
Yok.
Peçete.
<laughs>
Yani gerçekten yok.
Ha cidden gözüme girdi.
Yapma.
Bak bununla ben bak bununla sildireceğim Emre ben, tamam mı?
Yarısını dök le.
Bak gözüne giren yerini bununla sildireceğim bak.
Of çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Abi.
Bak hepsini dökmedim bak. Bak vallahi hepsini bak kaldı, gördün mü içinde? Hepsini dökmedim.
Sen bittin abi ya, cidden bak.
Bak gerçekten hepsini dökmedim Emre.
Sen gerçekten bittin. Ben de hepsini dökmeyeceğim.
Emre bak vallahi gerçekten hepsini dökmedim.
Oo çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar damat tıraşı olur da tıraş köpüğü olmaz mı?
Başım döndü. Olmaz mı ya?
Olur. Tabii ki de. Tıraş köpüksüz olmaz.
Ben de hepsini dökmeyeceğim bak, eyvallah. Bak bugün elinden geleni ardına koyma var ya.
Açım benim.
Seni bugün mahvedeceğim ya. Cidden bak. Sen bittin. Sen iyi hazırla.
Ama bak vallahi hiç zevk almıyorum böyle yapıyorsun da.
Hı hı. Tabii tabii.
Vallahi bak yapmayacağım bak.
Tabii tabii.
Vallahi bırakacağım bak.
Tabii.
Yapayım mı?
Sen var ya.
İstiyor musun?
Yapma abi bak, yeter. Kafam üşüyor.
Tamam. Bak bunu hiç denememiştim.
Cidden yeter bak.
Midem ağzıma geldi.
Bunu hiç denememiştim. Ben de çok kötü durumdayım. Bak bunu hiç denememiştim.
Ya yüzüme sürme, gözümü açamıyorum.
Kaldır bakalım kafana. Seyirci görsün seni. Bak bugün hiç görmedi neredeyse doğru düzgün. Özlerler seni ya. He? Winner. Ha kazanan. Ha iki videonun da kazanana. Ha kazanan. Ha kazanan seni.
Abi gözümü açamıyorum bak.
Bak bir şey diyeceğim. Bak bak.
Yalnız bu mide bulantını alır.
Bak bir şey diyeceğim lan. Bak bana baksana bir.
Bakamıyorum, açamıyorum abi. Gerçekten inanmıyorum, açamıyorum gözümü.
Bir şeyler bulup gelelim ya. Vallahi. Onu düşünmedik. Tamamen işkenceye odaklandım. Hiç onu düşünmedik. Bak. Bir şey diyordun sen. %100 bende mi diyordun? Ne diyordu? Öyle bir şeyler diyordu. Ha? Şimdi ilk videoyu çektik, bu diyor ki ben kazandım diyor. Şu an diyor benim diyor istatistiğim %100 diyor.
Ben zaten kazandım. Bu kazanılmış bir şey değil ki. Bu şerefsizlik yani.
İkinciyi de <laughs>
Bu kazanılmış bir şey değil ki bu. Sen kazandığını mı zannediyorsun şu an?
canım bak böyle hakaret edersen vallahi yapmam bak.
He tabii tabii.
Bak gerçekten yapmam.
Tabii.
Beni kızdırma bak. Bak beni kızdırma bak. Beni kızdırma bak. Kaldır bakalım kafanı be. Kaldır bakalım kafanı.
Sen var ya.
Abi bak. Bak üçüncü videoda yüzü, bak üçüncü videoda yüzünü hiç görmeyecekler bak.
Abi sana.
Bak hiç görmeyecekler. Şey der misin? Kanalımıza hoş geldiniz der misin? Hadi kanalımıza hoş geldiniz.
Abi çok sinirliyim bak, demeyeceğim. Tamam bırak, yeter artık, tamam.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz de.
Tamam yeter artık bak.
Kanalımıza hoş geldiniz de.
Abi yeter bak.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Cidden yeter.
EKARE YouTube kanalındasınız. Şey desene be, kanalımıza abone olmayı unutmayın diye. Ha?
Abi. Bak bir şey getir, gözüm acıyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Hadi de.
Abi gözüm acıyor bak.
Desene be.
Aşırı kokuyor orası.
Harbiden bak bu koku çıkmaz.
Of, başım döndü.
Bir hafta boyunca hiç kimse sana yaklaşamaz. Güvendesin.
Dişli sinek bile yaklaşamaz.
Götür Emre.
Buyurun efendim.
Neresi acıyor? Ha? Hangi gözün?
Sol.
Ha? Bunu sen yap.
Hadi onu sen yap.
Bunu sen sil. Benim ellerim battı zaten.
Onu ben yapayım.
Bunu sen sil.
Lan ıslak mendille silinir mi oğlum?
Dur kanka dur.
Kapat gözünü, kapat.
Kapat gözlerini.
Kapat.
Çok yanıyor gözüm. Gerçekten çok yanıyor.
Yananı gör Allah.
E tamam, biz yalan söylüyorsun demedik ki.
Allah Allah.
Biz bunu yalancılıkla falan itham ediyor muyuz?
Hayır.
Ha? Tamam abi, yanabilir.
Ama ben sana demiştim ikinci oyunda bak. Sen çok hırslı bir adamsın.
Tamam.
Sen iki oyun kaybettin diye bunları yapıyorsun.
Aç gözünü, bir şey yok ya.
Sen göreceksin ya. Bak gerçekten
Naz
Tam
sen.
yapma.
temizledi gözünü.
Naz yapma. Şurada finale ne kaldı?
Aa, bak Aktivex'miş bak. En kaliteli bir peçetelerden yani.
Sen göreceksin ya.
Allah seni ne yapmasın Emre.
Şurada finale ne kaldı?
Oo, yapma. Yapma.
Oo.
Yapacağım.
Ne abi o?
Tatlı. Yemeği yedik, şimdi üzerine tatlı.
Abi yapma ya. Gerçekten yapma ya.
Gerçekten mi? Vallahi istemiyorsan yapmayayım.
Bir şey soracağım.
Vallahi yapmayayım istemiyorsan.
Sen bunları nereden aldın getirdin? <laughs> Bilerek mi beklettin?
Hı hı. Oğlum ben daha ilk videoyu çekmedendir bu videoya hazırlanıyorum. O zannediyor ki 3. videoda erken yapılırım falan. Ben ilk videodan beri bugünü bekliyorum. Ha?
Tabii bekle bekle. Ama bugünden sonrasını da bekle.
Ben bilerek kaybettim sana. Ben bilerek kaybettim ki.
Aha, tabii bilerek kaybettim. Tabii tabii.
Gazını alsın diye.
Tabii.
Ha, kendini star zannediyordu biliyor musun?
Tabii bilerek kaybettim.
%100 diyor.
Sen kaybı yaşamadın da.
Benim oranım. Benim oranım diyor. %100 diyor.
Sen daha kayıp yaşamadın.
Kameraman. Benim oranım diyor %100 diyor.
Neyim diyor?
Bu.
Abi o ne ya?
Benim diyor oranım diyor %100 diyor. Nasıl kazan? Abim çok hırslı. Abim çok kızgın şu an, çok kızgın diyor. Benim kafama ateş falan mı koymuştunuz siz?
Ağza bak ya.
Ha? Şuraya ateş mi koydun sen?
Aynen.
Yanmak mı istiyorsun?
Hı hı. Yapmak istiyorum.
Peki.
Gerçekten bak tamam bitir.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum ne bok sen ne yani o ne?
Oğlum bak tatlı yedim, tatlı konuşacağım. Ne tatlı getirdim.
Hayır, kaçmak istese kaçamayacaktı. Arka taraftan bağlı ya elleri. <laughs> Demir var ya arkada.
Evet.
İstese de kaçamaz.
Aynen.
<laughs> <laughs>
Tadını beğenmezsen yapmayacağım.
Abi yapma ya.
Vallahi tadını beğenmezsin.
Tamam beğendim. Beğendim.
Beğendin mi? Bak şimdi. Neden hep kafan? Kaldır bakayım bir.
Yapma yapma yapma. Yüzüme yapma abi. Gerçekten yüzüme yapma.
Eyvah.
Ya ben senin...
Bu çıkmaz.
Arkadaşlar tarifi veriyorum.
Bak ben senin en sevmediğin şeyleri var ya hepsini nasıl biliyorum. Sen bittin ya.
Muhallebi mi la, ona benziyor.
Sen gerçekten bittin ya.
Tarifi veriyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Biraz sütlü tatlıyı alıyorsunuz. Poşete koyuyorsunuz. Onu poşette bir hafta bekletiyorsunuz. Tamam mı böyle? Yani günde 5 kere daha yıkasan bir hafta çıkmayacak koku kıvamına getirdikten sonra alıp mağdurun başına başına
Abi yapma yeter artık ya.
böyle yedire yedire.
Ya bir şey bir kere yap, iki kere yap. Ya neden sürekli yapıyorsun?
Ama bak buna daha çok sinir oluyorsun sen. Buna daha çok sinir oluyorsun.
<laughs> Yalnız kamera arkası öldü burada.
Nasıl yapmayayım? Ve Ramazanların vazgeçilmez telli şehriye.
<laughs> Kadayıfla.
Kadayıf.
<laughs> Telli şehriye.
Ya şaşırdım iyice. Arkadaşlar tarifin son noktasında genelde ya Ramazan'da güllaç ama ben kadayıf da çok olur işte.
Ramazanların mı? Ramazan'da güllaç değil mi? Laf olsun.
Kadayıfı <laughs> vallahi laf olsun diye değil. Genelde böyle Ramazanlarda gördüğümüz tatlıdır.
Tamam artık abi. Abi hadi ya.
Onun dışında şey olmaz pek, değil mi?
Gerçekten yeter ya.
Arkadaşlar böyle eşinize hani küçük sürprizler yapın derler ya hep. Şimdi bu tatlıyı laps diye önüne koyacak halin yok. Değil mi?
<laughs> Süsleyeceksin.
Tabii. Biraz da küçük sürprizler, yani sevginle beraber ona böyle küçük sürprizler yapacaksın.
Sen sevgi görmemişsin ya.
Bak böyle
Cidden bak.
Bir sallama, gitmiyor zaten.
küçük küçük sürprizler yapacaksın. Şöyle.
Bu çıkmaz ama bak abi bu çıkmaz ya.
Bak şöyle küçük küçük sürprizler yapacaksın. Heh.
Şöyle yakın çekim almam lazım.
Yakın çekelim.
Ya yapma ya. Gerçekten yapma ya.
Bak şimdi eşin geliyor eve. Bir görüyor böyle seni. Tamam mı?
Of.
Aşkım diyor. Sen diyor, benim için neler yapmışsın diyor ya.
Benim var.
Ya yerim seni diyor. Ha? Yerim seni diyor.
Tabii ki.
Benim için diyor neler yapmışsın diyor.
Tamam bitti mi? Ha eğlendim mi? Tamam mı?
Sen eğlendin mi? Bak gerçekten bak arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Tamam bitti. Ha çok eğlendim ben. Tamam çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim.
Aynen.
Emrah Bey'in bir hediyesi var. Video sonunda versin.
<laughs> Sona ver. Videomuzun sonuna geliyoruz. EKARE YouTube kanalına abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve
Sen bunlar yanına kalacak zannediyor musun?
<laughs>
Sen bittin ya cidden bak.
<laughs> yorum yapmayı unutmayın.
Sen hiç sen yorumu göreceksin sen.
Sonda.
Bak sende nasıl yorum yapıyorum gör.
Bugün Emre'nin
Sen görürsün ya. Cidden bak. Abi tamam yapma artık bak.
yani
Gerçekten yapma.
küçük bir mağduriyetine şahit oluyorsunuz. İki tane oyun kazandı kendisi. Kanalımızın winner'ıdır. Kazananı hiç kaybetmez. Biz de bugün onu ödüllendirdik. Şimdi alalım ödülü alalım.
Evet.
Tabii ki. Buyurun.
Bu ne Emrah?
Götüne sok.
Bu ne Emrah?
Çek.
<laughs>
Abi yapma artık bak, tamam gerçekten yapma ya.
Gerçekten bunun yıkanması lazım. Bak bu çocuğun yanına
Abi
Çok kötü oldu.
kimse yaklaşamaz.
yapma bak. Kafam gerçekten çok acıyor.
Gerçekten yıkanması lazım.
Allah'tan farklı arabalarla gidiyorum.
Aynen.
Abi çok acıyor kafam bak artık.
Şimdi sen benim arabayla geldin ya. Sen
Yanıyor abi dipleri, gerçekten yanıyor ya.
buradan bir şey bul dön.
<laughs> Yürüyerek.
Tamam mı? Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. EKARE YouTube kanalını takip etmeyi, abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
İyi ben bunu kaldırırım ama bundan sonra sen sana olacağını gör.
Ha, ne olacak bana?
Tamam. Ha, gör işte, görürsün.
Ne olacak bana?
Aynen.
Ne olacak oğlum?
Görürsün sana olacağını.
Oğlum ne olacak?
Görürsün.
Lan konuş.
Görürsün.
Lan konuş.
Ya hadi işine bak be. Tam kapat artık.
Konuş.
Tam kapat.
Konuş.
Kapat.
Ne olacak?
Kapat hadi.
Ne olacak? Hadi konuş.
Abi kapatır mısın? Bak sinirleniyorum artık. Tamam kapat.
Önlem almak adına soruyorum. Konuş. Ne yapacaksın?
Tamam bitti, kapat. Yapmayacağım. Niye söyleyeyim? Mal mıyım ben?
Ne yapacaksın?
Sen söyledin mi bunları yaparken?
Ne yapacaksın bana?
Tamam görürsün ne yapacağım işte.
Ne yapacağını söyle.
Ya görürsün. En sevmediğin şeyleri düşün.
Tam bekleyeyim yani, anladın mı?
Tamam işte bak sana ipucu ver. En sevmediğin şeyleri düşün. Düşündün mü? Onun 10 katını daha düşün işte. Sen göreceksin ya cidden bak. Tamam kapat kapat kanka artık tamam ya gerçekten yeter.
Kızdın sen.
Kapat. Tamam kapatsın. Tamam kızmadım hayır.
Vallahi kızdın. Kızmadın.
Tamam kızmadım kapat.
Peki.
Kapat tamam.
Kızmamış.
Tamam kapat.
तू है परफेक्टो है तू सेलेक्टो ये मेकअप तेरा गजब। ए पहन के तू माइक्रो मार गई सैकड़ों। बेबी तेरा टाइम आया अब straight to the villa. ओ मेरी बेला मैं खिलाड़ी।